Ziraat Mühendisi, Tarım Danışmanı ailesinden herkese selamun aleyküm. Değerli arkadaşlar, şu an elimde görmüş olduğunuz soğanları sonbahar aylarında ektiğiniz zaman nelere dikkat etmeniz gerektiğini ve soğan ekim yaparken toprak yapısının nasıl olması gerektiğini sizlere anlatacağım. Biliyorsunuz ki sonbahar aylarında hem soğan hem de sarımsak ekim zamanı geldiğini gösteriyor. Ve bizler de bu zamanlarda kendi bahçemizde yetiştirdiğimiz soğan ve sarımsaklara uygulamış olduğumuz tüyoları sizlerle paylaşıyoruz. Peki şu an görmüş olduğunuz arkadaşlar odun külünü soğanda nasıl kullanacağız? Sizlere onu anlatacağım. Şimdi sizlere bunu anlatmadan önce değerli arkadaşlarımız sağ alt köşede kanalımıza abone olmayı ve videoyu beğenip bize destek olmayı lütfen unutmayınız. Değerli arkadaşlar, soğanları sonbaharda ektiğiniz zaman kök yapısının daha iyi geliştiğini biliyorsunuzdur. Bilmiyorsanız da bu videoda öğrenmiş olursunuz. Ama sonbaharda soğan ekeceğiniz zaman toprak yapısına dikkat etmeniz gerekiyor. Bir, toprağın çok fazla su tutan, toprakta çok fazla su tutmaması gerekiyor. Yani toprağın çok su tutan tarafından değil de drenajı iyi olan bir toprakta soğan, sarımsak ekmeniz gerekiyor. Ve toprağın asitlik derecesi 6 ile 7 arasında olması gerekiyor ve toprağın asitini daha iyi bir hale getirmek için bizler odun külü uyguluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde arkadaşlar elimizdeki soğanlarımızı bakın, bunlar mor soğan bir kısmı. Bunları toprağa yerleştirdiğimiz zaman arkadaşlar şu şekilde gösterelim sizlere. Daha sonra bunların üst kısımlarını arkadaşlar şu şekilde odun külü biraz serpiyoruz. Ve bu odun külünü serpmemizin sebebi toprağın asitini, yani toprakta yüksek derecede asit varsa odun külü bu asit dengesini dengeleyerek soğanlarınızın daha iyi gelişmesini sağlıyor. Sonbaharda soğanları ekerseniz soğanlar kış aylarında daha iyi kök geliştirecek ve ilkbahar aylarında daha iyi büyük kelleler daha iyi verecektir. Ve aynı zamanda odun külünde organik gübre, organik besin bulunduğu için özellikle potasyum açısından bitkilerinizin daha iyi gelişmesini sağlayacaktır. Onun için de organik külü uyguluyoruz. Ve aynı zamanda arkadaşlar odun külü örneğin yaprak bitleri için olsun, soğan sinekleri için olsun, bunları bir nebze de olsun bitkilerinizi koruyor bu zararlardan. Bu tarz faydalar da var değerli arkadaşlar. Daha sonra ne yapıyorsunuz? Bitkinin hepsinin yüzeyini kapatıyorsunuz. Biraz daha toprak koymamız gerekiyor arkadaşlar. Şöyle gösterelim. Ben şu an tek elle yaptığım için net yapamıyorum. Bunu daha düzenli bir şekilde biz yapıyoruz aslında. İşlemimiz bu şekilde bitiyor değerli dostlar. Bir sonraki tarımsal içerikli videomuzda görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.